İyi akşamlar dostlar. 21 Mart 2024 tarihine saat 3'ü 8 geçe arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Ege Profil Ticaret ve Sanayi AŞ'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi. Arkadaşlar baktığımız zaman ne diyor? Olağanüstü genel kurul toplantısı sonucu kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Güncelleme olan bir açıklama arkadaşlar. 21 Mart 2024'te genel kurulda görüşülmüş arkadaşlar, onu söyleyelim. Gündeminde yer almış daha doğrusu. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar %532'lik bir kar vardı zaten, dağıtılacak bir kar. 4 lira 79 kuruşa tekabül ediyor da 28 Mart 2024'te arkadaşlar cebe girecek gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi yani bazı arkadaşlar bunu şey yapıyorlar. Hani şirketin kar dağıtımını aslında fazla bir şey ifade etmediğini, zaten 1 milyon varsa kar dağıtsa da 1 milyonum oluyor. Sadece arkadaşlar hissenin o anki piyasa fiyatı düşüyor. Dağıtılan kar oranında düşüyor. Tabii ki arkadaşlar hayırlısı diyelim. Bu genel kurulda da tabii ki onaylanmış. Gayet de güzel. Yani burada olması bakımından güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Tarihte dediğimiz gibi 28 Mart 2024 cebimize gireceği tarih. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.